Uzak Diyarların Çobanı. Bir zamanlar sihirli bir ülkede yemyeşil vadileri, berrak nehirleri ve göz kamaştıran doğasıyla ünlü uzak diyarlar vardı. Bu diyarlarda yaşayan insanlar huzur ve sevgi içinde yaşıyorlardı. Kimse kimseye kin gütmüyor, kavga etmiyorlardı ve barış içinde yaşam sürüyorlardı. Bu güzellikleri koruyan ve hayvanlarıyla dostça yaşayan bir çoban vardı. Onun adı Aydın'dı. Aydın, beyaz sakalları ve derin bakışlarıyla diğer insanlardan farklıydı. Her sabah güneşin doğuşuyla uyanır, sürüsüyle birlikte doğanın kucağında dolaşırdı. Aydın'ın sürüsü masalsı diyarlarda eşsiz güzellikteki yaratıklardan oluşurdu. Renkli keçiler, tüylü koyunlar ve zarif ceylanlar sürüsünün bir parçasıydı. Aydın hayvanlara karşı sonsuz sevgi beslerdi ve onlara zarar vermezdi. Her gece yıldızların altında çobanlık ateşini yakar ve yıldızlara hayvanlarının hikayelerini anlatırdı. Sürüsündeki her bir yaratığın adını bilir ve onları özenle korurdu. Uzak diyarlar masalsı yaratıkların yanı sıra efsanevi bitkilerle doluydu. Bu bitkiler insanlara iyileştirici güçler verir ve doğayla uyum içinde yaşamalarına yardımcı olurdu. Aydın bu bitkilerin sırlarını bilirdi ve insanlara yardım etmek için onları kullanırdı. Bir gün uzak diyarlara kötü kalpli bir savaşçı gelmişti. O, zenginlik ve güç arzusuyla bütün masalsı diyarlara hükmetmek istiyordu. Savaşçı, Aydın'ın sürüsünün eşsiz ve değerli yaratıklarını yakalamak istedi. Ancak Aydın, sürüsünü korumak için cesurca savaştı. Aydın, savaşçıyla mücadele ederken sadece kendi hayatını değil, aynı zamanda masalsı yaratıkların huzurunu da koruyordu. Onun sevgisi ve cesareti savaşçının kalbinde bir değişim yarattı. Kötü niyetli savaşçı, Aydın'ın içindeki masalsı gücü ve hayvanlarla olan bağını gördüğünde pişmanlık duydu. Sonunda savaşçı, Aydın'ın yüreğindeki sevgi ve masalsı gücünü farkına vararak geri döndü ve kötü niyetinden vazgeçti. Aydın ona dostça elini uzattı ve ona uzak diyarların gerçek güzelliklerini gösterdi. Savaşçı, Aydın'ın yardımıyla içindeki kötü düşünceleri ve hırsları bırakarak masalsı diyarlardaki huzuru bulmuştu. Aydın'ın çobanlık ateşi onun kalbindeki karanlığı aydınlatmış ve onu iyilikle doldurmuştu. Uzak diyarların çobanı Aydın, masalsı diyarlardaki huzuru ve sevgiyi korumaya devam etti. Onun sevgi dolu kalbi ve masalsı gücü uzak diyarların simgesi olmuştu.